Evet, Türkiye'de geçtiğimiz bir Ekim'den bu yana bir tarihi süreç başladı. Bugün Türkiye'nin böylesi bir sürecin içine girmesinin en temel nedenlerinin Orta Doğu'daki ve dünyadaki gelişmeler olduğunu sanıyorum hep beraber tespit edebiliriz. Böylesi bir sürecin içinde Türkiye'nin iç barışını tesis etmesi son derece önemli. Bunun hepimiz farkındayız. Şimdi yeni bir strateji deneniyor. Evet, nedir bu strateji? Kendileri adına ne derlerse desinler, bizim açımızdan olması gereken barış ve demokratik toplum. Bu sürecin bizce adı budur ve böyle olmalıdır. Kürt sorununu terör parantezine almaktan herkes vazgeçmelidir. Kürt sorunu sosyolojik, toplumsal, iktisadi bir sorundur. Halklar sorunudur. Ve halklar sorununa bu çerçevede yaklaşılması şarttır. Ve değerli arkadaşlar, bu süreç devam ederken elbette bizler Türkiye'nin dört bir yanında barışın toplumsallaşması için DEM Parti olarak çalışmalar yürüttük, yürütmeye de devam edeceğiz. Merakla beklediği bir konu, komisyon adaya gitti, görüşme nasıl geçti ve ne oldu? Bizler komisyonun adaya gitmesini son derece tarihsel buluyoruz, kıymetli buluyoruz ve önemli buluyoruz. A K P ve M H P bu icra hükümetin icra makamında oldukları için kendileriyle görüşme var. Buradan bir seçim ittifakı çıkarmaya çalışanlar bir sonuç elde edemez. Bizim meselemiz seçimin çok üstündedir. Bu mesele seçim meselesi değildir. Kürt meselesini seçim, Kürt seçmeni de kendi seçmeni gözüyle görmeye çalışanlar yanılır. Bunu iktidar için de söylüyorum, muhalefet için de söylüyorum. Bu süreç seçme ve seçilmeden, dar manada bir siyasi partinin çıkarlarının çok üstünde olan bir süreçtir. Barışı inşa etmek, yüz yıllık hasretini çektiğimiz onurlu bir barışı bu topraklarda tesis etmek için bu süreci yürütüyoruz.